Grvt Bermuda lisansını alan dünyanın ilk ve tek DeFi platformu oldu. Yaklaşık bir yıldır Grvt projesinden bahsediyoruz. zksync ağında çıkacak bir hibrit borsadan ve güzel bir airdrop alacağımız projeden bahsediyoruz. Bugün ise sizlere Bermuda lisansını aldığı duyurusunu paylaşmak istiyorum. Bunun teknik detayları nelerdir? Bu borsada kesinlikle neden olmalıyız? Neden tercih etmeliyiz? Bunun detaylarını paylaşacağız. Projenin teknik bilgilerine girmeden önce Grvt dediğimiz aslında Gravity diye okunan, yani yer çekiminden esinlenen bir proje. Grvt Gravity'nin kısaltması gibi düşünebiliriz. G R V T'den uzun zamandır paylaşıyoruz ve Gravity geliyor diye bir video paylaştık. on bir Aralık'ta ana ağa geçiyor. Ancak ana ağdan önce biz buraya katılıp birinci seviyeden, birinci aşamadan airdrop alacağız ve ikinci ve üçüncü aşamalarda borsayı kullanarak trade puanları toplayarak güzel bir airdrop alacağız. Ekosistem puanlarımız üç aylık aşamada toplamda altmış iki buçuk milyon olmak üzere biz buradan Grvt token'a dönüşecek, Gravity token'a dönüşecek ve güzel para kazanacağız. on bir Aralık'a çok az kaldı, lansmana çok az kaldı. Bugün sizlere Bermuda olayından ve biraz teknik bilgilerinden bahsedeceğim. Tüm duyurulardan ve airdrop'tan haberdar olabilmek için Grvt Türkiye kanalımıza açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Gelebilirsiniz. Bu arada çekilişimiz var. beş kişiye kişi başı on dolar çekilişe de katılabiliriz. Yarın akşam kazanlar duyurulacak. Haftalık olarak burada da airdrop dağıtacağız arkadaşlar. Çekilişler yapacağız. Grvt Türkiye topluluğumuza katılabilirsiniz. Hibrit bir borsa olan Gravity, Bermuda lisansı alan ilk ve tek dünyada DeFi platformu oldu. Bu sayede Bermuda Para Otoritesi'nden M sınıfı dijital varlık işletme lisansını alarak düzenleyici onay alan ilk D E X olarak çığır açan başarısını duyurdu. Gravity Bermuda Dijital Varlık İşletme Yasası kapsamında M sınıfı değiştirilmiş, yani dijital varlık türev dağıtım sağlayıcı lisansı almış ve resmi olarak başlatılmadan ve seçilen kurumsal müşterilere hizmet vermeden önce operasyon öncesi koşulları karşılamak için de B M A ile birlikte çalışacaktır. Bermuda Dijital Varlık İşletme Yasası kapsamında tam sınıf lisansı, yani F sınıfı almak için de küresel kurumsal sınıf başvurularını yargı önünde devam ettiriyor. Bermuda lisansını onaylayarak düzenleyici bir özellik kazandı. Peki bu düzenleyici onay neydi? Dostlarım, DeFi sektörü geliştikçe kurumsal ve ana akım güveni sağlamak hala kritik bir zorluk olmaya devam ediyor. Net düzenleyici çerçeveler olmadan da birçok geleneksel finans kuruluşu uyum, güvenlik ve tüketicinin koruması ilgili risklerden korkarak merkezi olmayan platformlarla etkileşime girmekte tereddüt etmektedir. Yani DeFi platformlarını kullanmakta tereddüt ediliyor. Düzenleyici onay ise bu güven açığını ortadan kapatıyor. Bu güzel bir anlaşma, anlaşmadan ziyade kullanıcılara güvenlik ve kullanıcıları DeFi platformuna çekme politikası arkadaşlar. Yani öncüyü değiştirebilir, sistemlerle oynayabilir. Dünyanın ilk lisanslı D E X'i olan Grvt, C E X hakimiyetini sarsabilir. Dostlarım şunu hayal edin. Tüm büyük finans kurumları ve milyonlarca birey merkezi olmayan borsalarla yani D E X'lerde işlem yapıyor. Böyle bir gelecekte merkezi borsalar yani C E X'ler var olur muydu acaba? Kripto borsalar şu anda önde gelen tüm C E X'lerin yaptığı gibi merkezi sunucular üzerinde çalışmak yerine doğal olarak zincir üzerinde inşa etmek zorunda kalacağından C E X kavramı ortadan kalkabilir. Bu da Bitcoin'in blok zincirini ve ademi merkeziyetçilik vizyonun asıl amacına aykırıdır. Bir de kullanıcılar C E X'ler konusunda o kadar rahat ki temel bir gerçeği göz ardı ediyorlar. Merkezi borsaların blok zinciri teknolojisiyle çok az ilgisi var. Zincir üzerinde değil, özel sunucular üzerinde çalışırlar. İşlemleri zincir üzerinde değil de kapalı sistemlerde gerçekleştirebilir. Yani blok zincir üzerinde gerçekleştiremiyorlar arkadaşlar. Ya da yakın tarihte hatırladığımız gibi teknik olarak herhangi bir C E X, F T X benzeri bir çöküşle de karşı karşıya kalabilir. Bu üzücü bir düşünce ama çok da uzak bir ihtimal değil. Bunu yakın bir tarihte yaşadık ve ayı sezonuna da temel atmıştı aslında. F T X'in çöktüğü gibi tekrarlanan uyandırma çağrılarına rağmen C E X'ler Kasım iki bin yirmi dört itibariyle kripto işlem hacminin neredeyse yüzde doksanını oluşturmaya devam ediyor. Peki neden tercih ediliyor daha çok D E X? Yani kolaylık, aşinalık birçok kullanıcı için göze çarpan risklerden daha ağır basıyor olabilir. Bizim için tabii ki de öncelik güvenlik ve Grvt bunu bozacak gibi duruyor. Grvt de buna bir çözüm olmak istiyor. Yani DeFi buna bir çözüm olabilir. Öncelikle korkunç kullanıcı deneyimleri var. Yani sezgisel olmayan arayüzler D E X'leri çoğu insan için erişilemez kılıyor ve, ve bu D E X borsalara istismarlar ve hackler güveni aşındırmaya tabii ki de devam ediyor. Yani DeFi'nin düzenlenmemiş statüsü kurumların veya kişilerin bundan kaçmasının en büyük nedeni ve Grvt de bu Bermuda'dan aldığı lisansla bunun önüne geçmek istiyor güvenlik açısından. Ve bu düzenlemeler dikkatli bir şekilde uygulandığında DeFi'nin büyümesi için bir katalizör olabilir. Şimdi bir kere güvenlik ve uyumluluk. Örneğin lisanslama, K Y C müşterisini tanıma ya da A M L dediğimiz kara parayı aklama protokollerine uymasını sağlayarak kurumsal yatırımcılar için en büyük engellerden birini ele alıyor arkadaşlar. Ondan sonra kurumsal güven önemli. Düzenlenmiş kuruluşlar geleneksel finansal oyunculara güvence sağlıyor. Örneğin Grvt'nin bu lisansı bir köprü oluşturarak bankaların, hedge fonları veya varlık yöneticilerinin düzenleyici tepki korkusu olmadan DeFi'yi güvenle keşfetmelerini sağlayacak. Ya da karşı tarafın riskinin azaltılması dediğimiz olay, kullanıcıların varlıkların tutulması ve ödenmesi için borsaya güvenmek zorunda olduğu C E X'lerin aksine Grvt Kendi kendine emanet ödemeleri için blok zincir teknolojisinden yararlanarak kötü yönetim ve dolandırıcılık riskini ortadan kaldırıyor. Yani artık biz dediğimiz Grvt D E X ve C E X uyumlu, ikisini bir arada olan hibrit dediğimiz olay bu aslında. Grvt'nin de bu aşamada temel özellikler arasında blockchain destekli bir öz saklama olması. Yani DeFi alanda blockchain destekli olması. Yani kullanıcılar varlıklarının tam kontrolünü elinde tutacaklar. Zincir üzerinde, yani chain üzerinde şeffaflık dediğimiz olay, her işlem blok zincirine kaydedilerek güven ve hesap verilebilirlik sağlanır ve kurumlar için hazır güvenlik, geleneksel finansı yansıtan gelişmiş güvenlik önlemleri mevcut. Ya şu gerçek yadsınamaz. Kripto kullanıcıların yüzde sekseni hala CeFi'de, yani C E X borsalarında, yüzde yirmisi ise DeFi'da. DeFi'nin ana akım bir parçası olması için peki neye ihtiyacımız var? Daha fazla oyuncuyu çekmek ve kullanıcıları korumak için düzenleme. Çözümü nedir? Hibrit bir borsa olan Grvt artık dünyanın ilk lisanslı merkezi olmayan borsası. Bunun önemi temelinde bu arkadaşlar. Kurumsal düzeyde bir platforma güven ve şeffaflığı birleştiriyor. Yani bizim hani e, DeFi platformlarında gördüğümüz ve şikayet ettiğimiz rug pulls dediğimiz ve dolandırıcılık artık yok. Sadece adil ve dengeli airdroplar dağıtan kullanıcı dostu bir platform Grvt.